Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videonun başlığından da anlayacağınız üzerine bugün bakım üzerine konuşacağız. Ben hızlıca duşumu aldım, siyah burun bandımı yapıştırdım ve videoya geçiyorum. Siz de videodan önce kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Peki neden 20 yaş? 20 yaş benim gözüme biraz daha eşik gibi bir şeydi. Yani o eşiği geçtikten sonra artık daha dikkat etmem, daha önlemler almam gereken bir yaştı, bir sınırdı. Bu yüzden ben de 20 yaşına <laughs> girer girmez bu konuyla ilgili araştırma yaptım. Cilt bakımı ile ilgili özellikle. Çünkü ara ara benim de sivilcelerim oluyor şu an. Görüyorum yani şuralarda bile sivilcelerim var. Yani tam da videoya denk geldi. Sivilce konusundan özellikle çok muzdariptim. Ama bu yaştan sonra bir de şöyle bir şey var. Artık 20'den sonra 30'a ilerliyorsunuz ve cildin yaşlanmaya başladığı yaşlara doğru ilerliyorsunuz. Yaşlılık öncesi kırışıklık önleyici önlemler almak daha önemli tabii ki. Kırışıklık azaltmaktansa. Ben de bir takım yaptığım şeylerden size bahsedeceğim. Bir de aldığım önerilerden size bahsedeceğim. Umarım size de faydalı olur. Öncelikle cilt temizliğiyle başlayalım. Cilt temizliği zaten bizim özellikle makyaj <laughs> yapmaya başladıktan sonra makyaj sonrası yaptığımız rutinlerden biriydi. 20 yaş öncesine kadar. Şimdi artık düzenli sık sık yapıyorum. Kullandığım bir ürün şu. Cilt temizleme jeli. Cilt temizleme jeli öneriliyor yani bu ve cildi temizledikten sonra tonik. Bu toniğin sıklaştırıcı etkisi de var. O yüzden tonik ve jeli mutlaka kullanmak gerekiyor. Şöyle bir şey var. Ben jel kullanıyorum ama üniversitede bunu gördüm. Jel kullanmayıp da Dalin kullanan var. Yani şu. Herkeste şundan var. Ve herkes cildini bununla temizliyor. Ben ilk çok şaşırmıştım. Ben de denedim. Ama bu beni tatmin etmedi temizlik konusunda. Çünkü jelin verdiği, bu mesela mentollü biraz benim kullandığım. Bunun verdiği o ferahlık hissini, o hani biraz yakma var. Ben biraz duştayken kullandığımda özellikle o sıcaktan biraz yakar o temizlik hissini hissediyorum. Bu gerçekten çok fark ettiren bir şey. Yani bunu sabah bir, akşam bir kullanıyorsunuz. Ondan sonra toniği de sabah bir, akşam bir, bir cilde sürüyorsunuz. Özellikle boyna da sürün ki boynunuzda kırışmasın. O konuda ikisi çok iyi. Gelelim nemlendirmeye. Nemlendirme konusunda birçok alternatif var tabii ki. Maskeler olsun. Şöyle kağıt yüz maskesi. Bu tabii çok yaptığım bir şey değil yani ayda bir. Hatta uzun zamandır yapmıyordum. Ve video vesilesiyle yapacağım şimdi. Daha sonra özellikle güneş sonrası için koruyucu olan maskelerden var. Bu da çok önemli. Ve şöyle göz çevresi. Bunlar hem nemlendiren hem de besleyen maskeler, ürünler. Ayrıca <clears throat> bildirim geldi bir saniye.
Ayrıca duştan sonra bebek yağı kullanımı. Ben hiç sevmiyorum bebek yağı kullanmaya. Hem üşeniyorum hem de o verdiği hissi hiç sevmiyorum. Ama kullanmak gerçekten fark ettiriyor. Özellikle kilo alıp vermede çatlak önlemesi için de önemli bir ürün. Ama bunu <clears throat> ürün ne kadar kullanmasam da tatilde mutlaka kullanıyorum. Güneş sonrası bu ciltteki buruş buruş o hissi engellemek için çok önemli. Çok yüksek nemlendirici, çok yüksek besleyici. Zaten duştan çıkınca da anlıyorsunuz yani hala cildin dışında kalıyor ve sonra çekiyor. Hemen çekiyor ama nemli nemli görünüyor yani. Çok en belirgin nemlendirici o aslında. Onun dışında şöyle kremler. Ben bu el kremi ama bunun kokusunu çok seviyorum. Yüzüme de uyguluyorum. Bunu aslında sık sık elimize yüzümüze uygulamamız gereken kremlerden. Daha sonra şöyle bir ürün var. Ben bunu yazın tatile gitmeden önce güneş kremleri bakarken keşfettim. Bu ürün güneş sonrası nemlendiricisi aslında ama makyaj öncesi baz olarak da kullanılabiliyor. Ben bunu tatile kullandım. Benim normalde şu göz altım, doğru göstereyim. <laughs> Şu göz altım ve şu burnumun üstü böyle buruşur. En çok kızarır ilk gün zaten yanar, böyle buruş buruş olur. En sonunda soyulurdu. Bunu duş sonrası sürdüm her gün. Makyaj altına da sürdüm. Özellikle tatilde sürekli sürdüm. Ne bir buruşluk oldu, ne bir soyulma oldu. Hiçbir şey olmadan bu yazı bununla geçirdim. Sonrasında da makyaj bazı olarak kullanmaya devam ettim. Bugüne kadar yani. Hala da kullanıyorum. Çok kullanışlı ve uygun bir ürün. Rossmann'da satılıyor. Bunun dışında <clears throat> en çok önerilen bir konu da yaz kış dışarı çıkmadan yüze güneş kremi uygulanması. Buna da başladım. Ya makyaj altına mutlaka sürüyorum. Cilt kışın da güneş ışığından etkilenip kırışıklığa neden oluyormuş. O yüzden bu güneş kremleri artık yaz kış kullanılmaya başlandı. Hala da Gratis gibi, Watsons gibi şeylerde hala bulabiliyorsunuz. Çünkü artık bu da bir günlük nemlendirici gibi bir şey oldu. Bu da önemli. Ben o zaman şipşak saçlarımı kurutayım ve bu bandımı çıkarayım. Bu <laughs> bandımdan da bahsedeyim. Bu da bu burun çevresi. Aslında bunun T bölgesi olanları da var. Seçenekleri var. Gözeneklerdeki şeyleri böyle bir çırpıda toplayıp çıkarıyor. Yani bant gibi bir şey. Bunu sürüyorsunuz ıslakken. Aslında duştan çıkar çıkmaz daha iyi oluyor. Gözenekler açılmış oluyor sıcaktan, buhardan. Ben o yüzden hemen takmıştım. Şimdi çıkaracağım.
Şu yandan bakınca gözüküyor. Ben de pek bir şey yok ama <laughs> çıkardı, biraz topladı. Ben duş aldığım zamanlarda duştayken bunu kullanıyorum. Gözenekler açıyor cidden, o yaktığı his harika. Çıktıktan sonra bu burun bandımı kullanıyorum. Bu biraz bazen bırakabiliyor böyle siyah siyah. Ondan sonra toniğimi uyguluyorum. Daha sonra diğer bakım şeylerine geçiyorum. Şimdi hemen saçlarımı kurutup geleyim. Evet, saçlarımı kuruttum geldim. Şimdi videoya devam edebiliriz. Öncelikle jelimizi uygulamıştık. Sonra burun bandımızı uyguladık. Şimdi sıra tonikte. Toniği şöyle bir pamukla uyguluyorum. Karşımda ayna var, oraya bakıyorum. Tamam, bitti bu işlem. Boynumu da uyguluyorum dediğim gibi. Bu boynumda çünkü kırışıklık riski daha yüksek hatta cidden. Boynunuza da yapmayı unutmayın. Şimdi sırada bahsetmek istediğim şey, normalde 25 yaştan sonra kullanılan cilt kırışıklık kremleri var. 25 artı, işte 30 artı, 35 artı, 40 artı böyle devam ediyor. Nivea'nın bir ürünü var. Bunun bir yaş sınırı yok. Kırışıklık karşıtı ve sıkılaştırıcı. Aynı zamanda 30 faktör. Yine güneş koruyuculu. Bunu kullanıyorum. Daha şimdi süreceğim. Bunun bir yan etkisini görmedim. Bu sivilce falan yapmadı. O yüzden her yerime uygulayabiliyorum. Normalde bu aşamadan önce maskeleri de uyguluyoruz. Yani kremden önce uyguluyoruz tabii ki. Ben şu an video çektiğim için ve onlar da biraz 15-20 dakika zaman aldığı için şu an onları yapmadım. Ama siz yapın. Cilt bakımımız böyleydi. Tabii cildi nemlendirirken dudak nemlendirmek de önemli. Ben makyaja başlamadan önce normalde şöyle lipstiklerden kullanıyorum. Ruj öncesi de dudağı nemlendirmek için.
Bu zaten en sık, en fazla yapabildiğimiz bakımlardan biri. Onun dışında bahsetmek istediğim bir konu daha vardı tabii ki. Sivilceler. Ergenliğimden beri, yani ergenliğin başından sonuna kadar sürekli uğraştığım şeyler ve ben sivilce patlatmaya bayılırım. Asla öyle bekleyemem iyileşmesini. Çat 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 çat. Bunları da patlattığım gibi patlatırım. Asla affetmem. O zamanlar, yıllar önceden beri şöyle bir zımbırtı var. <laughs> Bilmeyen yoktur yani. Bunu bilmeyen yoktur. Asla işe yaramıyor. Asla işe yaramıyor. Yani bunun şeyi, bu da jel. Bunu yıkıyorsunuz, bunu yüzünüzü. Sonra duruluyorsunuz günde iki defa ama benim hiçbir işime yaramadı bu. Ben bunu bazen kullanıyorum öyle. Şöyle sürüp bırakıyorum, yıkamıyorum. Bir işe yaramıyor. Benim işime yarayan yöntem de Silverdin. Ya ben çat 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 patlattığım için tabii ki burada yara gibi duruyor. Biraz daha yaklaşayım. Yani bildiğiniz yara, minik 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 minik. Buralarda, buralarda özellikle. En sinir olduğum şeyler. O yüzden Silverdin yarayı iyileştirme göreviyle bunları kısa sürede geçiriyor ve hemen etkisi oluyor. Bence Silverdin kullanın. Patlatıyorsanız Silverdin kullanın. Patlatmıyorsunuz sivilce ürünleri kullanabilirsiniz ama patlatanlar için en etkilisi ve en kısa sürede çözüm olanı bu. Mutlaka. Eczanelerde satılıyor ve uygun da bir şey yani. Öyle pahalı pahalı kremler almaya değecek bir şey değil. Hemen bir Danla Bilic poz vereyim. <laughs> Bugünlük benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size de faydalı olmuştur. Bu arada bakımın kadını erkeği olmaz. Bakımın cinsiyeti yoktur. Bu yöntemleri herkes uygulamalı, uygulatmalı yani önermeli herkese. Zaten son dönemde erkek ürünleri de daha da yaygınlaştı artık. Her şeyin erkek için olanı da var. O yüzden bakımımıza, moral motivasyonumuza dikkat edelim <laughs> diyerek bu videoyu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Daha önce dediğim gibi kullandığım ürünleri aşağıya linkledim. Linklere de bakmayı unutmayın. Sizin de kendi önerileriniz, kullandığınız yöntemler varsa yorumlara bekliyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.